Ya diyelim öyle yapmadı. Geldi üç tane arabayla öldürüldü ya da bir tanesi bilmem bir şey yaptı. Suikast girişimi oldu.
چند تا موندی؟
Zencan eyaletinde gece bombardıman yaptılar ama İran hava savunma sistemi devreye girdi. Allah'a şükürler olsun, bir sıkıntı olmadı. Yani hava savunma sistemleri şu an gayet iyi çalışıyor diyebilirim. Ama ilerisi ne gösterir onu bilemem. Yani Rabbim, yani savaş istemiyoruz. İnşallah bir an önce bu durumlar bir an önce çözülür. Benim gördüğüm o kadar bir fazlalık yok. O kadar bir yoğunluk yok. Öyle söyleyebilirim size. Ama İran'da her şey gündelik hayatında insanlar nasıl yaşıyorsa öyle devam ediyor.
Ailem orada kaldı. Yani herkes yardımcıları olsun. Biz burada yaşadığımız için tabii geri döndük ama herkes orada savaşıyorlar. Bombalar düşüyor. Yani bazı yerlerde bir şey yok aslında, yani böyle daha sakin ama başkentte Tehran'da, Tebriz'de, Kerec'de, Şiraz, İsfahan olsun büyük şehirlerde büyük hasarlar var.
نه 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 صدام یزید کاوه. درود.